Evet çocuklar, nasılsınız? Bugün süper kahramanlarla birlikte yeni bir rampa denemesi yapacağız ama rampa tehlikeli olduğu için Demir Adam'ı gönderdim. Demir Adam incelemeye gitti rampayı. Gördüğünüz üzere Demir Adam'a
Örümcek. Şimdi rampayı inceliyorum da rampa şehirdeki en yüksek dağın üzerinde kurulmuş. Çok güzel gözüküyor ama çok tehlikeli.
çocuklar, birazdan süper kahramanlarla birlikte o rampaya doğru yol alacağız. Bakalım neler olacak. Süper kahramanlarımızdan Kırmızı Hulk, Yeşil Hulk, Batman, Superman. Say say bitmiyor. Kimler yok ki? İki tane mi Batman var yoksa benim gözlerim mi yanlış görüyor? Evet.
Evet. Örümcek. Şimdi devam ediyorum. İnceliyorum rampayı. Rampa uzun bir rampa. Dümdüz. Bence atlayabilirsiniz ama Afacan'la çocuklara izin verme bence buradan atlasınlar. Çok tehlikeli gözüküyor. Afacan ve akıllıya izin verme. Çünkü tehlikeli olabilir ama yine de siz bilirsiniz. Evet, çok güzel gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar hazır mısınız? Son kez soruyorum çünkü çok tehlikeli bir rampaya doğru yol alacağız. Evet. Örümcek. Bence Afacan ve akıllı benle atlasın. Çünkü tehlikeli olabilir. Siz başka arabalar seçin.
Örümcek. Son kez rampayı kontrol ediyorum. Rampa sağlam. Hiçbir yerinde kırık yok. Tehlikeli değil, çok daha dümdüz bir rampa ama iyi atlama yapmanız lazım. Gelip kendiniz görseniz daha iyi olur. Tam dağın başına kurulmuş. Çok güzel gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar bence Demir Adam bekletmeyelim. Gidelim. Bakalım neler olacak. Haydi. Bu arada bir şey söylemek istiyordum. Unuttum ne söyleyeceğimi. Arkadaşlar rampaya vardık. Ben gördüğünüz gibi rampanın üzerinde geziyorum. Şimdi bu mavi süper arabayla yarışacağım. Markası galiba bu Viper'a benziyor. Amerikan arabası Viper. Şimdi hızlanacağım birazdan. Hazırsanız hazırım deyin, yazın, comment yazın, yorum yazın. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Sizler benim neşe kaynağımsınız. Sizleri eğlendirmek için elimden gelen çok güzel videolar yapıyorum. Hızlanıyoruz. Bu videoların hazırlanması tam benim 8 saatimi alıyor. Lütfen yorum yaparak destek olun. Oley! Çocukların şerefine atladım. Evet. Çocuklar çok iyi bir şekilde aşağıya doğru yol alıyoruz. Evet, bakalım nasıl ineceğim. Çok güzel bir şekilde inmeye çalışacağım. Evet ama kayaya çarptık, olsun. Evet çocuklar. İşimiz sağlam oldu. Merak ediyorum. Şimdi kırmızı Hulk, yeşil Hulk, mavi patates. Aman. Neyse onlar nasıl atlayacak bakalım. Süper kahramanlar. Herkesin sevimlisi.
Örümcek, ilk önce ben kırmızı Hulk, mavi Hulk, patates dedin ya. Şimdi ben sana ne diyeyim ben sana? Hiçbir şey diyemiyorum. Örümcek diyeceğim sadece. Çünkü ben seni çok seviyorum. Evet çocuklar. Birazdan ben bu arabayla atlayacağım. Bu araba benim vücudum için çok küçük ama olsun. Çok süper bir araba olduğu için bunu seçtim. Çocuklar, eğer arabamı beğendiyseniz, kırmızı Hulk'ı seviyorsanız bana destek olun. Deadpool'u kıskandıracağım. Evet çocuklar, hızlanıyorum. Evet, atladım çocuklar. Bakalım ne kadar yol alabileceğim. Örümcek adamı geçmeye çalışacağım ya. Örümcek adam nereye düşmüştü? Eğer onu geçersem geçtin deyin lütfen. Ben uçtuğum zaman örümcek adamı geçemeyebilirim diye düşünüyordum. Galiba geçtim mi? Neyse, artık yorumlarda okuyacağım. Evet, buraya park edeyim en iyisi. Evet. İndim. Bakalım diğer süper kahramanlar nasıl atlayacak. Kırmızı Hulk benden önde mi atladı? Örümcek. Artık kıskanmaya başladım. Kırmızı Hulk benden nasıl önde atlayabilir? Çocukların sevgilisi Yeşil Hulk burada dururken. Neyse. Önemli olan arkadaşlık kazansın. Biz kavga ediyoruz bazen. Siz bize aldırmayın. Bu böyle siz eğlenesiniz diye. Kavga kötü bir şeydir. Şimdi çocuklar. Örümcek Adam atladı. Kırmızı Hulk atladı. Ama sıra bende. Ben nasıl atlayacağım bilemiyorum. Aslında biliyorum. Ama geçip geçemeyeceğimi siz belirleyeceksiniz. Eğer geçtiysem Yeşil Hulk geçtin diye not düşün. Okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım. İsimleri de not alıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Arabam çok güzel. Kafamda dışarı çıkmış. Evet. Böyle fena sayılmaz ama galiba arabanın önüne ezdim. İnişim kötü de değildi, iyi de değildi. Evet, burada park edeyim hemen. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet çocuklar, ben Kaptan Amerika. Vin Diesel'in arabasını çaldım. Hızlı ve öfkeli var ya. Şimdi Kaptan ve öfkeli oldu. Kaptan ve öfkeli iyi değil ya. Kaptan ve öfkeli. Kaptan Amerikalı ve hızlı, hızlı Kaptan Amerikalı. Evet, bu bence benim ismime uyuyor. Patinaj yapıp gaza basıyorum. Hızlanıyorum. Şimdi izleyin bakalım. Eğer ben geçersem yorum yapın.
Çünkü bir kere atlıyoruz, geri dönemiyoruz. Geri dönmemiz zaman alıyor. Yorumlardan okuyoruz. Kim geçti geçmedi. Evet, arabam çok güzel ya. Altı parlıyor. Baksana nasıl lastikle falan. Çok süpermiş bu araba, beğendim. Bir de bayağı hızlı. Evet çocuklar, çok ileri düştüm galiba. İyi bir iniş yaptık. Buraya park edeyim en iyisi. Bir arabaya bakayım nasıl araba. Arabanın galiba altında biraz problem var. Önü yamulmuş. Ama olsun çocuklar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Maksimum beğeni. Dostum, Deadpool kırmızı. Bu mantar kafalılar bana nasıl mavi araba verebilir ha dostum? Beni sevmiyor musunuz? Siz benim düşmanım mısınız? Nesiniz? Beni niye gıcık yapıyorsunuz ya? Dostlarım, arkadaşlarım, çocuklar bana mavi araba vermişler. Mantar kafalılar. Neyse ama bununla yarışıp da onlara gününü gösterelim. Bilsinler ki Deadpool hiçbir zaman zayıf biri değil. En güçlü süper kahramanlardan biri. Çocuklar, Deadpool bugün sizden maksimum beğeni istiyor. Maksimum beğen düğmesini patlatın. Çünkü ben de bu arabayı sizin için patlatacağım. Çok yükseğe atladım galiba. Gidiyorum. Evet. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Olmaz. Yavaş yavaş aşağıya doğru düşüyorum. Çok kötü çukura. Tam çukura düştüm. Dostum lanet olsun, çukurdan çıktım. Çok güzel yola girdik. <laughs> İşte Deadpool dediğim böyle olur ya. Çok şaşırdım. Yola nasıl girdik ya biz? Deadpool'u anlamıyorum ya. Ben yarasa adam burada dururken çocuklar seni niye beğensin ya Deadpool? Mantar kafa diyorsun da yarasa deseydin belki sana 5 puan verirdim. 2 like. 18'de yorum yapardım. Evet çocuklar, birazdan aşağıya doğru hızlanacağım. Hazırsanız lastiklerime iyi, iyi, iyi diye yorum yapın. Evet çocuklar, gidiyorum sizin şerefinize çok yükseğe uçacağım bu arabayla. Evet, yaklaşıyorum. Evet, çok yükseğe doğru atladım. İnşallah denize düşmem ya. Çok denize doğru gidiyorum da. Bakalım nasıl iniş yapacağım. Deadpool'u geçersem bana haber verin. Olamaz, ben de çukura düştüm ya. Bu nasıl bir şey? Evet, herhalde benim gibi onlar da çukura düşmüştür veya düşmemiştir. Kimler çukura düştü bana yazarsanız sevinirim. Yarışın sonuna geldik.
Ben Batman yarasa adam. Yaraşa ne ya? Yarasa adam. Evet.
Dostlarım nasılsınız? Ben Superman. Bu sarı arabayı vermişler. Komik araba. Kapısını açtım, kapısı kapalı gibi gözüküyor. Anlamadım ki bu arabayı. Ama bakalım hız yapabilecek miyim bu araba? Oo, çok hızlı ya. Çok hızlandı. Öteki arabalardan çok hızlı. Ben eskiden öteki arabaları denedim. Bu kadar çabuk hızlanan bir araba görmemiştim. Neyse çocuklar, yakınlaşıyoruz. Atladım gitti. Evet, çok hızlı bir şekilde size özel bir tane de gökyüzünde takla atıyorum. Superman'i kıskansınlar. Bakalım nasıl bir iniş yapacağım. İkinci taklam. Evet, çok güzel bir iniş yaptım ya. Baksana. Oo, nereye düştüm? Evet, burada ineyim. Evet çocuklar. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Çocuklar nasılsınız? Ben akıllı ve afacanla atlayacağım. Çünkü bu iki yaramazı bana teslim ettiler.
Amca aşk olsun ya, ben akıllıyım, ben yaramaz değilim. Bu bir. İkinci de akıllıya hiçbir zaman yaramaz diyemezsin. Bu iki. Üçüncü inerim bu arabanın, atlamam senin de. Amca ya bu akıllı ne saçmalıyor ya, ben anlamadım ki ne konuşuyor ya. Akıllı sen arabadan inip de ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Dağın başında ne yapacaksın? Kurda kuşa yem mi olacaksın? Otur oturduğun yerde atla ya. Bak benim yanımdasın. Atlıyoruz oley. Şimşek abi. Şarkım girsin mi? Çok mutluyum. Şarkım şarkım. Evet, şarkım girsin devreye. Evet, yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz.
Çocuklar sıkı tutun. Evet, çok güzel iniş yaptık. Aman Allah'ım. Ama ağaçlara tosladık. İnişimiz güzel oldu. Biraz yüzüm yamuldu da ama o da size kurban olsun. İzleyenlerin hepsine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki izliyorsunuz çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Şimşek Mcqueen. Akıllı ve afacanlı eve götüreyim. Buradan çıkalım. Evet. Görüşürüz. Yarın yeni bölümler yolda.